Seher vakti habersizce girdi Gara Ekspres. Kar içindeydi. Ben paltomun yakasını kaldırmış perondaydım. Peronda benden başka da kimseler yoktu. Durdu önümde yataklı vagonun pencerelerinden biri. Perdesi aralıktı. Genç bir kadın uyuyordu alacakaranlıkta alt ranzada. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Kırmızı dolgun dudakları ise şımarık ve somurtkandı. Üst ranzada uyuyanı göremedim. Habersizce usulcacık çıktı gardan ekspres. Bilmiyorum nereden gelip nereye gittiğini. Baktım arkasından. Üst ranzada ben uyuyorum. Varşova'da Bristol Oteli'nde. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığım yoktu. Oysa karyolam tahtaydı, dardı. Genç bir kadın uyuyor başka bir karyolda. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Ak boynu uzundu, yuvarlaktı. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığı yoktu. Oysa karyolası tahtaydı, dardı. Yürüdüm, buz gibi esen yelin ve neonların içinde yürüdüm. Vakit hızla ilerliyordu, yaklaşıyordum gece yarılarına. Çıktılar önüme ansızın. Oraları gündüz gibi aydınlıktı ama onları benden başka gören olmadı.
Seni düşünmek güzel şey, seni düşünmek ümitli şey.
Ayrılık masanın üstündeydi. Kahve bardağınla limonatamın arasında. Onu oraya sen koydun. Bir taş, kuyunun dibindeki suydu. Bakıyorum eğilip, bir koskoca kişi gülümsüyor, bir buluta belli belirsiz sesleniyorum. Seni yitirmiş, geri dönüyor sesimin yankıları. Ayrılık masanın üstündeydi. Gözlüklü garson getirdi ama sen ısmarladın. Kıvrılan bir dumandı gözlerinin içinde. Dumanın ucunda ve senin hoşça kal demeye hazır olan avucunda. Ayrılık masanın üstündeydi. Dirseğini dayadığın yerdeydi. Aklından geçenlerdeydi ayrılık.
Dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Seni
Vakit hızla ilerliyor. Gece yarılarına yaklaşıyoruz. Vuruyor bulutlara kızıltısı Nova Huta'nın. Orada köylerden gelen genç işçiler madenle birlikte ruhlarını da alev alev döküyor yeni kalıplara. Ve ruhların dökümü madenin dökümünden bin kere zordur. Meryem Ana Kilisesi'nde, Çan Kulesi'nde saat başlarını çalan borazan gece yarısını çaldı. Orta çağdan gelen çığlığı yükseldi ve sustu gırtlağına saplanan okla ansızın. Borazan iç rahatlığıyla öldü ve ben yaklaşan düşmanı görüp de haber veremeden öldürülmenin acısını düşündüm. Vakit hızla ilerliyor. Gece yarıları ışıklarını yeni söndürmüş bir vapur iskelesi gibi arkada kaldı. Seher vakti habersizce girdi Kara Ekspres. Yağmurlar içindeydi Prag. Bir gölün dibinde gümüş kakma bir sandıktı. Kapağını açtım. İçinde genç bir kadın uyuyor. Camdan kuşların arasında. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığı yoktu.
Kapadım kapağı, yükledim sandığı yük vagonuna. Habersizce usulcacık çıktı Garden Express. Baktım arkasından kollarım iki yanıma sarkık. Yağmurlar içindeydi Prag. Sen yoksun.
Seni düşünmek güzel şey, seni düşünmek ümitli şey.
Lokantalar, barlar da öyle. Vitrinler bomboş. Ne kumaş, ne kristal, ne et, ne şarap, ne bir kitap, ne bir şekerleme kutusu, ne bir karanfil. Şehri duman gibi saran bu yalnızlığın içinde bir koca kişi, yalnızlıktan 10 kat artan ihtiyarların kederinden silkinmek için Lejyonerler Köprüsü'nden martılara ekmek atıyor. Gereğinden genç yüreğinin kanına batırıp her lokmayı, vakıtları yakalamak istiyorum. Parmaklarımda kalıyor altın tozları hızlarının. Yataklı vagonda bir kadın uyuyor alt ranzada. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığı yoktu. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Elleri ise gümüş şamdanlarda mumlardı. Üst ranzada uyuyanı göremedim. Ben değilim. Bir uyuyan varsa orada, belki de üst ranza boş.
Seni düşünmek ümitli şey, seni düşünmek.
19 yaşım Beyazıt Meydanı'ndan geçiyor, çıkıyor Kızıl Meydan'a. Concord'a iniyor, Abidin'e rastlıyorum, o meydanlarda konuşuyoruz. Meydanlarla yapılardan konuşuyoruz Abidin'le tavan arasındaki otel odamda. Sen ırmağı da akıyor Notre Dame'ın iki yanında da. Ben geceleyin penceremden bir ay diliymişim gibi görüyorum. Sen ırmağın rıhtımlarını, yıldızlarını. Bir de genç bir kadın uyuyor tavan arasındaki odamda Paris damlarının bacalarından karışmış. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığı yoktu. Saman sarısı saçları, bigudili mavi, kirpikleri ise yüzünde bulut çekirdekteki meydanla çekirdekli yapılara konuşuyoruz Abidin'le.
Irmakların damarlarında akan kanın hışırtısıyla uyandım. Parmaklarımın ağırlığı yok. Parmaklarım ellerimle, ayaklarımdan kopup havalanacak. Salına salına dönecekler başımın üstünde. Sağım yok, solum yok. Yukarım, aşağım yok. Abidin'e söylemeli de resmini yapsın Beyazıt Meydanı'na. Şehit düşenin ve Gagarin yoldaşın ve daha adını, sanın kaşını gözünü bilmediği Titov yoldaşın ve ondan sonrakilerin ve tavan arasındaki yatan genç kadın. Küba'dan döndüm bu sabah. Küba meydanında 6 milyon kişi akı karası, sarısı melezi, ışıklı bir çekirdek dikiyor. Çekirdeklerin çekirdeğini güle oya. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? İşin kolayına kaçmadan ama. Gül yanaklı, bebesini emziren melek yüzlü anneciğini resmin değil. Ne de hak, ne önünde elmaların, ne de akvaryumda su kabarcıklarının arasında dolanan kırmızı balığınki. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? 1961 yazı ortalarında Küba'nın resmini yapabilir misin? Çok şükür, çok şükür bugünleri de gördüm. Ölsem de gan yemem. Gayrının resmini yapabilir misin üstad? Yazık, yazık. Havana'da bu sabah doğmak varmış. Resmini yapabilir misin?
Mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Hürriyet sözcüğünün resmini ama yalansızın. Akşam oluyor Paris'te. Notre Dame turuncu bir lamba gibi yanıp söndü. Ve Paris'in bütün eski yeni taşları turuncu bir lamba gibi yanıp söndü. Bizim zanaatları düşünüyorum. Şiirciliği, resimciliği, çalgıcılığı filan düşünüyorum. Ve anlıyorum ki bir ulu ırmak akıyor. İnsan eli ilk mağarayı, ilk bizonu çizdiğinden beri. Sonra bütün çaylar yeni balıkları, yeni su otları, yeni tatlarıyla dökülüyor onun içine. Ve kurumayan uçsuz bucaksız akan bir odur. Paris'te bir kestane ağacı olacak. Paris'in ilk kestanesi. Paris kestanelerinin atası. İstanbul'dan gelip yerleşmiş. Paris'e Boğaz sırtlarından. Hala sağ mıdır bilmem. Sağsa 200 yaşında filan olmalı. Gidip elini öpmek isterdim.
Varıp gölgesinde yatmak. Bu kitabın kağıdını yapanlar, yazısını dizenler, nakışını basanlar, bu kitabı dükkanda satanlar, para verip alanlar, alıp da seyredenler. Bir de Abidin, bir de ben, bir de bir saman sarısı, belası başımın.
En güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Dünyanın en güzel sesinden.
Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben. Bahtiyarım.
Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Ben artık
Hoşça kalın dostlarım benim, hoşça kalın. Sizi canımda, canımın içinde, kavgamı kafamda götürüyorum. Hoşça kalın dostlarım benim, hoşça kalın. Resimlerdeki kuşlar gibi dizilip üstüne kumsalın, mendil sallamayın bana, istemez. Ben dostların gözünde kendimi boylu boyumca görüyorum. A dostlar, a kavga dostu, iş kardeşi, a yoldaşlar, ah. Tek hecesiz elveda. Geceler sürecek kapımın sürgüsünü. Pencerelerde yıllar örecek örgüsünü. Ve ben bir kavga şarkısı gibi haykıracağım mapushane türküsünü. Yine görüşürüz dostlarım benim, yine görüşürüz. Beraber güneşe güler, beraber dövüşürüz. A dostlar, a kavga dostu, iş kardeşi, a yoldaşlar, ah. Elveda.
Seni düşünmek güzel şey, seni düşünmek ümitli şey, seni düşünmek.